Kızlar bu gece Barbie yarışması var.
Kızlar çok geç kaldık.
Hadi hızlı hareket
Bu
Geceki Barbie yarışması için
edelim.
geceki Barbie yarışmasını
çok heyecanlıyım.
Hadi tamam, tarak ve
unutmamalıyız.
Hadi
ruja ihtiyacım var.
Hadi hızlanalım.
hızlanalım.
Hepiniz hazır mısınız?
Tamam, tarağa ve ruja
Eşyalarım nerede?
Ah, yapacak çok şey var.
ihtiyacım var. Kızlar, elbisem parlak kristallerle dolu.
Evet, senin elbisen kristallerle, benimki de elmaslarla dolu. Kızlar, kristaller yeterince güzel değil. Benim elbisem okyanus gibi.
Okyanus gibi mi? Bu saçmalık. Benim elbisem marshmallow gibi hafif ve kabarık.
Kızlar, jüri üyeleri kim? Hiç fikriniz var mı? Diana tabii ki jüri Peri anne.
Evet, Peri.
Kızlar, Peri anne, sunucu, jüri üyeleri kim acaba? Çünkü bu çok önemli.
Kızlar, jüri çok sert. Ayrıca Kenler de burada olacak.
Ne?
Ne?
Kenler mi?
Nastya, gözlerim nasıl olmuş?
Cici çekil, ruj süreceğim. Aa, olamaz. Jüri Kenler olacak. Makyajım harika olmalı ki bana oy versinler. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün büyük bir yarışmamız var. Jüriler çok sert. Ken Artem'le tanışın. Sahneye Ken Artem'i davet ediyorum. Diğer jüri üyemiz de Ken Kostia.
Çok katı olacağım.
Vay canına. Gerilim artıyor. Kibar ama yakışıklı jürimiz de Kendima.
Evet, nazik ve adil olacağım.
Barbie yarışmasının güzeller güzeli yarışmacılarını görmeye hazır mısınız?
Evet.
Pekala, Barbie yarışmamızın ilk yarışmacısı Julie ile tanışmanızı istiyorum.
Evet, hadi bakalım Julie.
Merhaba.
Barbie Julie merhaba. Barbie yarışmasının tacını kazanmak için mücadeleye hazır mısın?
Tabii ki hazırım. Ben kazanacağım.
Duydunuz mu arkadaşlar? Barbie Julie çok neşeli. Yarışmanın kazananı tam 3 kritere göre seçilecek.
Elbise.
Zeka.
Yetenek.
Kesinlikle kazanacağım.
Duydunuz mu? Julie çok istekli. Şimdi ikinci adayı davet ediyorum. Barbie Cici. İşte gel bakalım Barbie Cici, hemen sahneye.
Tamam Kenler, bana oy verin yoksa sizi öldürürüm.
Brr.
Duydunuz mu? Barbie Julie'nin çok sert bir rakibi var.
Aa, neyse, Julie kazanamayacak yarışmayı ben kazanacağım.
Tamam, şimdi devam edelim. Bir sonraki adayı davet etmek istiyorum. Barbie Nastia.
Jüriler gördünüz mü? Beni sahneden ittirmek istedi.
Aa, arkadaşlar herkes çok heyecanlı. Tüm adaylar yarışmamızın kazananı olmak istiyor.
Herkes kazanmak istiyor ama en güzel Barbie benim ve yarışmayı ben kazanacağım.
Barbie Nastya, jürilerimiz kimi seçecek bilmiyorum ve bir sonraki adayı çağırmak istiyorum. Barbie Diana. Merhaba jüri üyeleri. Ben en güzel kıyafeti seçtim. Saçım, makyajım harika. Beni seçin. Bu yarışmadaki en güzel kişi benim. Tamam, teşekkürler Barbie. Tüm adayları tanıdık. Şimdi jüri elbiseleri oylayacak.
Çabuk oy verin.
Çabuk oy verin.
Jüri oy vermeden önce düşünecek. Önemli bir an. Lütfen bana yüksek not verin.
Bana oy verin. Hayır Barbie Diana, bana verin.
Kızlar bana oy verecekler.
Bunu konuşmalıyız.
Barbie Julie ilk puanını alacak. Vay canına, 6 puan. Barbie Julie birinciydi. Teşekkürler. Sırada Barbie Cici'nin elbisesi var.
Barbie Cici'ye 3 puan verdik. Barbie Cici daha iyi bir kıyafet seçmeliydin.
Size yetenek ve zeka kısmında kendimi göstereceğim.
Barbie Cici ikinci sırada ve Barbie Julie birinci sırada.
Beni seçin.
Şimdi Barbie Nastya'ya puan verecekler.
Kenler unutmayın, ben buradaki en yüksek puan alacak en güzel kızım.
Evet, hak ettiğinizi alacaksınız. Kıyafetine 15 puan verdik.
Herkesi geçmem lazım. Diana sakin ol, bekle.
Diana, sakin ol, bekle. Gördüğünüz gibi Barbie Nastya Barbie Julie'yi geçti. Buna inanabiliyor musunuz?
Çok uzun süredir hazırlanıyorum. Elbisemde özenle dikilmiş kristaller var. Yüksek puan verin. Elbisem harika oldu ve tırnaklarımdaki manikürüm de harika.
Şimdi puan alma sırası Barbie Diana'da.
Barbie Diana için de 12 puan.
Ne? 12 puan mı? Bu adil değil.
İlk tur puanlarına göre 15 puanla birinci sırada Barbie Nastya var. İkinci tur başlıyor. Yetenek yarışması.
Tamam, zafer benim olacak.
Rüyanda görürsün.
Tamam, sahneye Barbie Julie gelsin.
Çekilin.
Barbie Julie bizi şaşırt bakalım. Evet, belki o zaman birinci olursun.
Barbie Julie, hangi yeteneğini bize göstereceksin?
Size Kalinka Malinka şarkısını söyleyeceğim.
Kolinko, Kolinko, Kolinko. Meyve bahçesinde gezdim, eğlendim. İşte bu kadar. Ne yazık ki Barbie Julie kısa bir performans sergiledi. Yeterli olmayabilir. Ne?
Tamam Julie, sahneyi profesyonellere bırak.
Hadi bakalım. Barbie Cici bize hangi yeteneğini göstereceksin?
Bugün yarışma için hazırlandığım şekilde dans edeceğim.
Cici hadi.
Teşekkürler.
Gördünüz mü? Jüri üyeleri bu dans gösterisini sevdi. Bayağı etkilendiler.
Barbie Ziza, artık sıra bende.
Tamam, sevdiler mi?
Barbie Nastya, bize hangi yeteneğini sergileyeceksin?
Dans edeceğim.
Tamam o zaman. Haydi.
Hadi dans edelim. Bacaklarımızı sallayalım.
Hadi.
Hadi dans edelim. Bacaklarımızı sallayalım.
Hadi. Hadi. Hadi dans edelim. Ne düşünüyorsunuz?
Ben beğenmedim. Ben de beğenmedim.
Ne? Galiba Barbie Nastya başarısız oldu. Şimdi sıra Barbie Diana'da. Bugün size annem şarkısını söyleyeceğim.
Diana sıra sende.
Anne ben çok güzelim. Gökkuşağı gibiyim. Sen neden gider gitmez. Partiler hiç bitmez. Müziği son ses açtım. Parti sabaha kadar devam edecek. Hiç kimse yorulmadan herkes hep eğlenecek. Aa annem, aa annem, aa annem, habersiz annem. Aa annem, aa annem, aa annem, habersiz annem. Aa annem, aa annem, aa annem, habersiz annem.
İkinci tur bitti. Devam edelim.
Bu turda Barbie'ler bizi çok şaşırttı. Evet, o kadar yetenekli değiller. Hadi oy verelim. İlk önce sırada Barbie Julie var. 4 puan verdik.
Jüri yanlış oy verdi.
Ben puanımı değiştirmek istiyorum.
Ne yazık ki olmaz. Barbie Julie 5 puan aldı.
Şimdi sırada Barbie Cici var. Ona 15 puan verdik.
Teşekkürler.
İnanılmaz ama Cici'nin dansını herkes çok beğendi. Öyle olsun.
Sırada Barbie Nasya var. 6 puan verdik.
Tamam, puanım 21 oldu.
Barbie Nastya, Barbie Diana'nın puanını bekle.
Şimdi sırada Barbie Diana var. Ona 9 verdik.
Teşekkürler. Genel sonuçlara bakalım.
Barbie Julie'nin de 11 puanı var.
Barbie Cici'nin de 18 puanı var.
Barbie Nasya ve Barbie Diana'nın 21 puanı var.
İkinci turun sonucunda Barbie Diana ve Barbie Nastya birinci oldu. Şimdi üçüncü tur başlıyor.
Tamam, zeka bölümüne hazır mısınız?
Size zor görevler vereceğiz.
Hazırız. Barbie Julie ilk sırada.
Barbie Julie, Güney Kutbu'nda Antarktika var. Peki Kuzey Kutbu'nda?
Ontorsido.
Ne? Ne dedin?
Ontorsido var dedim.
Hayır, Arktik olacaktı.
Barbie Julie ne yazık ki başarısız oldu. Sırada Barbie Cici var.
Kolay.
Barbie Cici, Angola'nın başkenti neresi?
Luanda.
Vay canına, bildin.
doğru cevap. Aa, harika.
Vay canına. Barbie Cici çok zeki. Şimdi sırada Barbie Nastya var.
Amerika'da kaç eyalet vardır?
Sanırım 6 tane.
3 tane var. Vay canına. Barbie Nastya cevabından emin değil. Sorunun cevabını bilenler ona yardım edebilir.
Tamam Barbie Nasya, son hakkın.
3.
Hayır, çok fazla.
Hayır, tam 52 tane.
Barbie Nastya yanlış cevap verdi. Şimdi sırada Barbie Diana var.
Barbie Diana, bir küpün kaç yüzeyi vardır?
4. Karenin 4'tür. Doğru. Cevabın ne? Küp nasıl görünür? Büyük bir kare gibi. A doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cevabım 6.
Diana, emin misin?
Evet, 6 dedim.
Cevabın yanlış, 12 olacaktı.
6 cevabı doğruydu.
Gerçekten mi?
Evet, artık Barbie yarışmasının kazananını açıklama zamanı geldi.
Oy verelim. Barbie Julie'ye 3 puan veriyoruz. Bunda hepimiz hemfikiriz. Değil mi?
Hayır, Barbie Julie 4 puan aldı. Yaşasın! Yaşasın! Sırada Barbie Cici var.
Doğru cevap için ona 15 puan verdik.
Sırada Barbie Nastya var.
Ona da 6 puan vermeye karar verdik.
Sonuncuysa Barbie Diana.
Barbie Diana, cevabın için 11 puan alacaksın.
Hadi puanları toplayalım. Barbie Julie 15 puan aldı. Barbie Nastya 28 puanla 3. sırada. Barbie Diana 32 puanla 2. sırada. Barbie Cici 33 puanla 1. olmayı hak etti. Şimdi jüri kazanana tacını verecek.
Yarışmanın kazananına tacı verme zamanı geldi.
Bana oy verenlere teşekkür ederim.
Şimdi jüri kazanana tacını verecek. Alkış.
Barbie, Diana ve Julie buraya gelin. Kızlar, Cici böyle bir tacı takmak için fazla küçük değil mi?
Hadi alalım. Önemli olan sponsorların verdiği hediyeler. Mantar ormanına bir yolculuk ve bir çift lastik çizme.
Teşekkürler. Hey!
Kaçalım.
Hey, tacım çalındı. Olamaz.
Taç çalındı. İnanamıyorum. Lady Diana kanalına abone olun. Ben polisi arayacağım.
No one ever sees me, sees me. I'm losing every battle. No one ever sees me, sees me. I'm losing every battle. No one ever sees me, sees me. I'm losing every battle. Can somebody save me, save me? I'm losing every battle.